Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak kentimizdeki engellilerin yaşam kalitelerini yükseltmek, sosyal hayata daha aktif katılımlarını sağlamak ve sorunlarına daha kolay ve daha hızlı çözüm bulabilmek amacıyla üstümüze düşeni ve daha fazlasını yapma gayreti içerisindeyiz. Sizlerin hayatını kolaylaştıracak birçok çalışmamızı görevden ziyade gönülden yapmaktayız. Engelli kardeşlerimizi hatırlamak, sorunlarıyla yüzleşmek, mücadelelerin ve başarıların farkına varmak sadece bir güne sığdırılmayacak kadar önemli ve anlamlıdır. Engelsiz bir dünya en büyük temennimizdir.